Sevgili dostlar, bu shorts videosu sadece benim gibi bu işe yeni başlayan YouTuber'lar ve küçük YouTube kanalları için. Geri kalan herkes geçebilir, başka bir şey izleyebilir. Öyle bir şey var ki dün karşılaştım. Bu işe emek veren herkesle paylaşmak istedim. Çünkü bu işte ne kadar fazla emek var, ne kadar çaba harcıyorsunuz hepsini biliyorum. Arkadaşlar dün bir uzun video yükledim ben. Pazar sabahı 10'a kurarak. Hafta içerisinde yaptım, editledim videoyu. Pazar sabahı 10'a kurdum. Doğru saatte, doğru arama kelimeleriyle video yüklenecek ve izlenecek diye. Ana izlenmiyor. Ne oldu? 4 izleme, 5 izleme falan filan. Ricacı olduk. WhatsApp'tan falan yaymaya başladık videoyu. Ya izleyenler çok beğendiler. Altına bir sürü yorum gelmeye başladı ama bir şey var yani, niye izlenmiyor bu video? Bir şeyi yanlış yaptık. Yok, hiçbir şey yanlış yapmamışız da bir şeyi bilmiyormuşuz. Arkadaşlar benim videonun altına yazdığım hani o açıklamalar var ya, videonun alt tarafındaki açıklamalar. O açıklamalardaki iki kelime Rusça'ya benziyormuş. Rusça'da karşılığı varmış kelimelerin. 24 saat sonra istatistikler bir geldi elime. Ya göz atma özelliklerinde beni önerdiği içerikler hepsi Rusça neredeyse. YouTube algoritması bir insan değil biliyorsunuz. YouTube algoritması bir makine, bir süper makine. Bulmaya çalışıyor karşısında bu herifi nereye önereyim diye. Daha önceki videolarıma baksa anlayacak nereye önereceğini de. Bakmamış arkadaş. Oturmuş beni böyle Rusça'da bir sürü hıpsırı zıp çık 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 falan içeriklere önermiş. Lan ne yapsın Ruslar beni? Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bu alttaki açıklamaları koyduktan sonra <laughs> bunların yabancı bir dilde başka bir anlamı var mı? Yani sizin videonuzu rayından çıkarıp ta saçma sapan bir yere atar mı? Onlara bakıyoruz. Benimkini atmış. Şimdi düzelttim. Rayına girdi çok şükür. Ha bu videoyu da böylesine çektim ama kaç tane izlenir bilmiyorum. Umurumda da değil. Bir kişiye yardımcı olsun yeter. Sevgiler. Sevgili dostlar, bu shorts videosu sadece benim gibi bu işe yeni başlayan YouTuber'lar ve küçük YouTube kanalları için. Geri kalan herkes geçebilir, başka bir şey izleyebilir. Öyle bir şey var ki dün karşılaştım. Bu işe emek veren herkesle paylaşmak istedim. Çünkü bu işte ne kadar fazla emek var, ne kadar çaba harcıyorsunuz hepsini biliyorum. Arkadaşlar dün bir uzun video yükledim ben. Pazar sabahı 10'a kurarak. Hafta içerisinde yaptım, editledim videoyu. Pazar sabahı 10'a kurdum. Doğru saatte, doğru arama kelimeleriyle video yüklenecek ve izlenecek diye. Ana izlenmiyor. Ne oldu? 4 izleme, 5 izleme falan filan. Ricacı olduk. WhatsApp'tan falan yaymaya başladık videoyu. Ya izleyenler çok beğendiler. Altına bir sürü yorum gelmeye başladı ama bir şey var yani, niye izlenmiyor bu